Pampa nedir?
Pampa bir dergi.
Peki hiç okudun mu?
Okudum, güzeldi.
Simit susam aklıma geliyor, başka bir şey gelmiyor.
Kankidir.
Şimdi Papa Katolik dininde Türkiye'de nasıl bir hoca varsa Müslümanların hocası, o da Katolik dininde bir papaz yani. Papa, ben bunu biliyorum.
Bizim için pampa demek,
İnci sözlük demek.
Kayınço derim.
Yabancı dili anlamıyorum ki ben.
Pampa bu işte. Pampa bu yapacak. Benim
Arkadaşlar, İbnelik bu çocuğun içine oturmuş.
One Direction.
Ergenlerin dilinde kanka demek.
Benim bunlar dediğim adını ne demek olduğunu bilmediğim şey. Kankaların kendi aralarındaki anlaşma şekli.
Ergenlerin kendi aralarındaki saçma sapan kelime.
Pampa Brezilya'da dağ adı.
Bence Pampa kan kardeştir.
Can dostu.
Pampa nedir?
Pampa İnci Sözlüğün çıkarttığı bir dergi.
Peki nasıl bir dergi?
Mizah, edebiyat, komiklik.
Pompa seks anlama geliyor bana.
Bu ne kardeşim böyle pampa mampa ne yapıyorsunuz de siz kafa...
Serkan İnci.
Pampa Umut Kullar'dır.
Terzi kendi söküğünü dikemezsin.
Pampa nedir?
Anam.
Arkadaşına takabileceğim bir lakap, yakın dostuna söyleyebileceğim bir itham olabilir.
Nedir?
Pampa nedir? Herhalde bir kuş cinsidir pampa. Ne olabilir ki başka?
Bunların hepsi bizi öldürdü. Pampa mesajlarda kullandığım ilk kelimedir.
Pampa deyince ne bileyim kızlar geliyor aklıma.
Yatak arkadaşı.
Konu!
Deniz.
Bence her daim sevişmek.
Gözlerim.
Pampa biziz!
Pampa P, A, N, P ve A.
Pampa ergenlerin kullandığı bir kanka tabiridir.
Evli insanların birbirlerine söylediği sözler.
İnci Sözlüğün kurulduğu zamanlarda Kamber de Souza nikli kullanıcının ortaya çıkardığı terim pampa. Bir nevi kankanın Q ile yazılmışı kanka, ondan sonra da pampaya çevirdi kendisi. Şu anda da herhalde Twitter'da yazmaya devam ediyor.
Pampa bir bitki örtüsü olabilir.
O ne lan?
Pampa gereksiz bir kelime olup şu anda insanların ağzında pelesenk olmuş bir kelime.
Hilal Cebeci'nin pampişleri aklıma geliyor.
Brother. Brother.
Biri kanka yazarken yanlışlıkla P'ye basmıştır, pampa olmuştur.
Pampa 14 yaş ve altı çocukların kardeş ya da kanka babında söylediği bir kelime.
Ekmeğe sürülen Nutella.
Pampa!
Pampa! Pampa! Pampa!